Vallahi. Oh, direkt yere.
Tamam mı sen?
Haydi başlayalım.
Ben böyle oynuyormuşum. Sen orta saha.
Bitir, bitir.
Alperen bravo.
Evet, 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 evet.
Umut, Umut gel bana.
Ahmet, Ahmet. Binyo geldim. Binyo geldim.
Gel, gel, gel.
Bende, bende, bende.
Kanka arkanda da var, arkanda da var. Gel bana. Geldi arkanda.
Bravo.
Ya Mani var. Bas, bas. Ver bana gel.
Yok.
Şahin, Şahin, Şahin. Umut, Umut. Umut. Umut ben de tek, tek.
Hadi.
Gelmişsin. Aç, aç. Tek, tek. Yok, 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 yok. Oğlum defans nerede ya?
Oğuz geldim, gel gel.
Sakin, bizde kalsın. Bravo.
Orta sahaya kapat.
Oğlum iki aynı yere gidiyor ya.
Özgüvenli Yusuf.
Bravo, gol. Gol. Çık ona, çık ona, çık ona.
Yeme. Evet. Git git git, kendine güven.
Hadi beyler ya Şahin.
Evet. Daha sert, daha sert. Bu kadar. İyi misin? İyiyim reis, bir şey yok. Geldi. Ha. Seco. Hadi. Evet be. Devam. Hadi. Gel. At onu. Penaltı bitti.
Reis saçmalamayın ya. Kanka topu müdahale ediyor Allah için.
Kaleciye sorak.
Sakin. Sakin hayır. Mehmet sakin.
Alperen bravo. Alperen bravo.
Ya beyler neyi sohbet ediyoruz ya? Ya şu vurun ya.
Kaldır, özür dile, özür dile, özür dile. Özür dile. Gel.
Bize.
Evet. Bak Hüso. O da iyi, o da iyiymiş. Oğuz.
Gel, gel. Gel herkes gelsin.
Ebu aferin Ebu. El var.
Kanka Allah için böyle.
Umut ama eli gel. Alırsın hey hey. Ya hı. Ya bura bura bur. Allah Allah, kaldırmıyorsunuz ki oğlum kafanızı.
Ya oğlum siz. Ah siktir ya.
Karnı kapat. Gel gel.
Çok güzel pas. Çok güzel pas.
Bravo Mali, bravo sana.
Çok güzel pas. Ya abi bak Allah aşkına ya.
Aferin Mali. Bravo Umut. Bravo Mali sana.
Gel bana, gel sen.
Bizde, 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 bizde.
Gol be! Helal lan.
3-1 haydi. Emo bravo Emo. Emo bravo kanka.
Aa, yapacak bir şey yok.
Dış. Gel gel. Yap kale yap. Bravo Mehmet. Bravo Mehmet. Bravo bravo. Devam. Karlı sola kaysan. Yapma. Niye yapma? Yasin hareketli Yasin. Gel Mehmet gel. Mehmet. Hadi ya Karlı. Karlı.
Buraya verecek diye.
Haydi. Haydi. İyi top. Geldi. Karlı solun solun. Gol be! Yasin. Haydi çok iyi Yasin, bravo. Bravo.
Haydi beyler 4-1.
Yeme abi bak. Oğuz. Küçük saha zaten. Adam direkt kalede bitiyor direkt. Direkt. Bizde tut abi. Tut ayağında.
Yardıma git Hüseyin.
Tut topu, tut tut tut.
Hüseyin bak bak bak. Bak git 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 yaptın.
Ah be abi bak bankoları atamıyoruz ya.
Mükemmelsin Ebu.
En arka Karlı, en arka. Su. Buraya buraya buraya.
Alperen bravo.
Umut kessene kanka bir kere bakalım nasıl oluyor. Kesme kanka. Kaldır lan.
Sakiniz. Sakiniz.
Ahmet gitti, Ahmet gitti.
Hüso. Aynen böyle. Sensin bu. İstediğin gibi.
Topuk vardı.
Korner. Ahmet'ten gitti.
Geldi.
Bak orta var, hey orta var.
Gel. Hüseyin bırak. Arka Yusuf. Yusuf.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ha! Pardon. Pardon. Var da devam, yapacak bir şey yok.
Atla atla atla.
Alperen bravo.
Hadi onlar bitti hadi. Hadi ya bir şey yok hadi. Hüseyin. Hadi oğlum hadi. Çık üstüne Berat. Ya. Berat adam arkada kal, arkada kal. Bak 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 burada. Düş düş düş. Bünyo, Bünyo üstü.
Ebu bravo lan.
Şahin.
Ama kaleye doğru koşsana amına koyayım ya. Kaleye doğru koş ya.
Şahin baksana Şahin. Sakin. Gol be! Oyna.
Oğuz, Oğuz biraz. Vur vur vur. Of Seco bravo be Seco be.
Kaldı kaldı kaçma. Hüseyin orta saha. Hey hey orta saha.
Sakin ol.
Ya abi orta saha ya. Amına koyayım orta saha ya. Sabahtan beri var. Hem yememiz hem de atmamız lazım böyle. Tam sağ.
En arka. At. Gel gel gel.
Geldi.
Hadi canlı, hadi canlı.
Ya of. Yok abi. Yok. Ya biz bitmedik, sen bittin hacı.
Bende.
Oğlum kim alıyor onlar, haydi ya.
Seco geldi.
Bravo.
Açayım mı, kafa vuracağım. Gel dokun, dokun sadece.
Oyna. Git. Gelsin. Hadi vur hadi. Umut eksilme, eksilme. Bravo. Bravo. Böyle çok geç. Orta sahada. Yap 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 hayır.
Şahin be.
Evet arka bende.
Ters. Ters bomboş.
Atak. Atak olur, atak olur. Geçti, geçti.
Gel benimle gel. Ters. Ahmet, Ahmet.
Çık.
Geldi.
At. O kesin. Faul var orada. Özür dile. Bırak. Geldim, geldim. Oğuz'u.
Geldi. Geldi.
Yusuf. Aferin. İyisini yaptı.
Güzel abi güzel.
Yok çıkar, çıkar.
Aferin lan Alperen. At bitir, at. At. O yanı çok zayıf, at.
Oyna. Oynama.
Ebu harikasın Ebu.
Ebu. Ebu. Yapacak bir şey yok abi.
Yasin, Yasin, Yasin. Abi orta. Yasin, Yasin. Bir daha birazdan.
Arka arka. Ebu bravo lan sana.
Git oraya. Takıl orada git. Ya o kadar olsun.
Berabersiniz Hüseyin, git.
Ama çok güzel oynadınız.
Vallahi yok.
Tamam.